Rüyada birinin abdest almak istemesi görmek eline geçen kazancı çok hayırlı ve güzel bir şekilde değerlendireceğine ve sıkıntılarından kısa zamanda kurtulacağına, bir sebeple evliliği bitirme aşamasına gelineceğine, yakın zaman içinde kazancının artacağına, verdiğiniz kararların size fayda yerine zarar getireceğine, kurulu bir düzene kısa yoldan ulaşacağına, sorunların biteceğine, başarılarının çoğalacağına tabir olur. Ayrıca rüyada birinin abdest almak istemesi görmek ters giden işlerinin düzeldiğine ve içinde bulunduğu hem maddi hem manevi durumdan çok büyük bir mutluluk duyduğuna, rahat bir yaşama kavuşulacağına, sorunlarını ve sıkıntılarını büyük bir adım atarak ortadan kaldıracağına, bazı konularda anlaşamadığı insanlar ile çok uzun konuşmalar sonunda orta yolun bulunacağına, satışlarının ve üretiminin yükseleceğine, rüya sahibinin kendi fikrini savunurken herkesin kalbini kıracak konuşmalar yapacağına yorumlanır. Dini olarak rüyada birinin abdest almak istemesi görmek evli ise kızını veya oğlunu hayırlı bir kısmetle evlendireceğine, kendisine ulaşmak, insanlardan takdir toplayacağına, çok sevineceği ve hayatını farklı bir yöne götürecek bazı olaylar yaşanacağına, hiç beklenmedik şeyler yapacağına, kendi işlerini çok iyi bir seviyeye getiren rüya sahibinin başka insanların da yardımına koşacağına, beden sağlığının zarar göreceğine, türlü sürprizler ve şakalar hazırlayacağına delalet eder. Psikolojik olarak rüyada birinin abdest almak istemesi görmek daha sonra karşısına çıkabilecek bir olay için çeşitli önlemler alacağına, birçok hayal kırıklığı yaşayacağına, yapılması planlanan yeniliklerin aksayacağına ve bir süre daha gerçekleştirilemeyeceğine, külfeti olan işlerinin sekteye uğrayacağına ve gelir kaynaklarının da bir anda hızla düşeceğine, kompleksinden ve egosundan kurtulacağına, sağlıkla ilgili büyük bir sorun yaşanacağına yorumlanır.